Yapay zeka sence ileride işlerimizi elimizden alacak mı? Hey sen, evet evet sen. Hiç bu hafta yapay zeka işimi elimden alabilecek mi diye endişelendin mi? Eğer cevabın hayırsa hemen yarana tuz basayım çünkü bu hafta yapay zeka dünyasında işler kızıştı. OpenAI ve Google ardı ardına yeni yapay zeka asistanlarını duyurdu there, cutie. What's your name, little sluffball? Fazla detay yemeyeceğim fakat duyurulanlara bakılırsa birçok meslek alanı bundan da paydasını alacak. Örneğin yeni dil sistemleri ve konuşma işlevleriyle beraber tercümanlardan tutun, müşteri hizmetlerine kadar birçok sektör bundan etkilenecek. Bunun yanı sıra eğitim sistemi de etkilenecek gibi çünkü artık yapay zeka, denklemler çözüp bize özel öğretmenler gibi konular da anlatmaya başladı. Bunun gibi daha etkilenebilecek bir sürü daha alan var. Peki gerçekten yapay zeka bizim işlerimizi elimizden almaya mı başlayacak? The, the entire point of going into a different age and why you would call it a different technological age is it breaks all of our intuitions. And one of the the most interesting ones that I think is completely broken is we keep thinking of each technology as displacing work One of the things that's probably going to happen is we will probably create more jobs for people than uh, we have people. There will suddenly be a lack of supply of people to do things. And I'll give you a, a concrete example. And this is called Jevons Paradox. And this was noticed in the 1860s by someone writing a treatise on coal, where what he realized was every time steam engines got more efficient, rather than buying less coal, people bought more coal. So yeah. steam engines get more efficient. Why are they buying more coal? Well. Opex goes down. More things go into the money. People do more things, and so what will probably happen is with most of the things that generative AI makes easy, you will actually see an increase in human activity on that. Osman, gelin bir CCHPT'ye soralım. CCHPT selam, ne haber? İyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Sana bir tane soru soracaktım. Tabii sorunu sorabilirsin. Nasıl yardımcı olabilirim? Yapay zeka sence ileride işlerimizi elimizden alacak mı? Yapay zeka bazı işleri otomatikleştirebilir ve değiştirebilir. Ama tamamen işlerimizi elimizden alması pek olası değil. Genellikle yapay zeka rutin işleri üstlenirken insanlara daha yaratıcı ve stratejik işler yapma fırsatı verir. Ayrıca yeni teknolojiler yeni iş alanları ve fırsatlar da yaratır. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Güzel soru. Peki siz ne düşünüyorsunuz? <laughs>